Evet değerli arkadaşlar, bugün burada Beşiktaş Stadyumu'nun yanında alçakça bir terör saldırısında kaybettiğimiz şehit polislerimizin anısına bulunuyoruz. Ben yıllarca Polis Akademisi'nde ve Harp Okulu'nda ders verdim ve polis istihbarat kurslarında hocalık yaptım. Öğrencilerim arasında şehitler oldu, gaziler oldu. Onların ne kadar ağır şartlar altında bu ülkeyi savunmak için mücadele verdiklerini en yakından gözleyenlerin başında geliyorum. Çünkü sadece onların sınıflarda hocalığını yapmakla kalmadım. Güneydoğu Anadolu'da değişik il ve ilçelerde, hatta dağda, dağ karakollarında, köylerde yanlarında oldum. Ve bugün gazilerimiz aramızda dolaşırken ve şanlı şehitlerimizin ruhları bu aziz vatanın sınırlarını ve aziz topraklarını korumaya devam ederken bölücü terör örgütünün elebaşısı Abdullah Öcalan ile Türkiye'nin nasıl yönetileceğine, anayasanın ve yasaların nasıl yapılacağına dair müzakereler, pazarlıklar devam ederken terör örgütünün Kandil'deki temsilcisi biz af istemiyoruz, affedilecek bir şey yapmadık demek küstahlığında bulunuyor ve yapmış oldukları terör eylemlerini, işlemiş oldukları cinayetleri, öldürmüş oldukları vatansever insanlarımızı, köylülerimizi, Beşik'te katlettikleri bebekleri, şehit ettikleri vatansever korucularımızı, askerlerimizi, polisimizi, jandarmamızı Kuzey Irak'ta infaz ettikleri istihbaratçılarımızı suç olarak görmediklerini bir kez daha utanmadan açıklayabiliyorlar. Ve biz de Zafer Partisi olarak Genel Başkanından Genel Başkan Yardımcısına, Genel İdare Kurulu üyesine, Merkez Disiplin Kurulu üyelerine, il başkanlarına, ilçe başkanlarına ve partimizin bütün üyelerine ve sempatizanlarına, seçmenlerine, destekçilerine kadar hepimiz tek bir vücut olarak terör örgütüyle pazarlık yapılmaması gerektiğini, terörle müzakere değil ancak mücadele edileceği gerçeğini bir kez daha burada Beşiktaş'ta stadyumun yanında yapılan alçakça saldırının gerçekleştiği yerde aziz şehitlerimizi dualarla anarken ve rahmet dilerken tekrar dile getiriyoruz. Ve şimdi hep birlikte hem Beşiktaş şehitlerinin hem de bütün şehitlerimizin anısına birlikte Fatiha okuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Allah rahmet eylesin.